Değerli meslektaşlarım, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bu yaptığım basın açıklaması konfederasyonun bugüne kadarki gelişini özetlemek ve bundan sonraki benim konfederasyonla alakalı kararımı açıklamak içindir. iki bin altı yılında İstanbul Gözlükçüler Derneği'ni kurarak arkadaşlarımızla beraber mesleğimiz adına meslektaşı korumak ve birlikte olabilmek hedefleriyle bir yola çıktık. Ne mutlu ki, çok mutluyum ki bugünlerde hem İstanbul Gözlükçüler Derneği'ni feshederek Türkiye Optik Optometri'nin çatısı altına girip İstanbul'da bir tek sesliliği, aynı zamanda da Türkiye Optik Optometri'nin Anadolu Federasyonu ayağıyla konfederasyon çatısı altına girme iradesini yaşamış oluyoruz. Bana göre benim bu meslek örgütü içindeki hayatımdaki hedefime ulaştım düşüncem vardır. Bu hedef Türkiye'deki gözlükçülerin hepsinin birlikte bir çatı altında bir araya gelmesidir. Bu da son gelişmelerle ne mutlu ki gerçekleşmiştir. Rifat Küpeli olarak Konfederasyon Genel Başkanlığı yapıyorum. Ancak artık ticari ve mesleki hayatımda ve ailemle ilgili yaşantımda bazı değişiklikler oldu ve bu bazı değişiklikler benim bazı kararlar almama sebep oldu ve bu basın açıklamasıyla bu kararları Türkiye'deki bütün meslektaşlarıma açıklıyorum. İş hayatımda yine sektörün içinde meslektaşlarıma tedarik noktasında hem üretici hem de ithalatçı noktasında hizmet vermek düşüncesindeyim. Bu sebepten Küpeli Optik'teki aktif gözlükçülük hayatımı bitiriyorum. Ayrıca hedeflerine tamamen olmasa bile büyük bir oranda ulaşmış, bu meslek örgütlerinde çaba göstermiş biri olarak Bu noktada işin ticari kısmına geçmemden dolayı hem Konfederasyon Başkanlığından hem de yönetim kurulundaki görevlerimden bir bayrak teslimi gibi, bir devir teslimi gibi yönetimdeki arkadaşlarımın da daha aktif ve daha önlerini açabilmek adına bu birleşmeden kaynaklanan büyük gücün, büyük enerjinin daha güçlü bir yönetim kurulu oluşturması adına bu görevlerimden de aktif gözlükçülükten ayrıldığım gibi bu görevlerimden de ayrıldığımı bütün meslektaşlarımla paylaşmak istiyorum. Bugüne kadar iki bin altı yılından bu yana hem dernek, hem federasyon, hem konfederasyonda büyük işler başardık. Ve çok büyük özverilerle başardık. Bütün dernek başkanlarımız, federasyon ve konfederasyon çatısı altındaki bütün dernek başkanlarımız, önceki dernek başkanlarımız, daha evvel görevde olup şimdi görevde olmayan dernek başkanlarımız, yönetimdeki arkadaşlarımız, gözlükçü arkadaşlarımız iki bin altı yılından bu yana bu yapılanmaya çok büyük destekler verdiler. Kimileri varlığıyla, kimileri maddi katkılarıyla, kimileri gece gündüz Ankara'da ve kendi illerindeki çalışmalarla büyük destekler verdiler. Kimileri aramızdan ayrıldı. Büyük çabalar göstererek çalıştıkları noktada aramızdan ayrılanlar oldu ki burada özellikle Hüseyin Avni Güven Başkanımın rahmetle anmak istiyorum. Ben sektör adına herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük destek verdiler bize. Biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ve inanıyorum ki yine şu anda konfederasyonun yönetiminde bulunan arkadaşlarım bundan sonra daha güçlü, daha azimli bir ivmeyle bu mesleği oda birliğe kadar taşıyacaklardır. Ve bu yapı daha güçlü, daha sağlam bir şekliyle Türkiye'de mesleğini temsil edecektir. Bunun bir veda beyanı olması sebebiyle mesleki örgütteki arkadaşlarıma, çalıştığım arkadaşlarıma ve bütün meslektaşlarıma Bu görevi onlara bıraksam bile herhangi bir noktada yardıma ihtiyaçları olduğu zaman bugüne kadar yaşadığımız tecrübelerin onlara faydası, faydalı olacağını inandığımız zaman elimizden gelen bütün desteği yapıyoruz. Olay sadece bir görev bırakmadır. Fakat irade, azim ve hedef bırakma değildir. Hepinize hayırlı işler dilerken çok çok teşekkürlerimi sunuyorum ve daha iyi, daha sağlıklı bir meslek diliyorum.